Eskiden kadınlar bir araya gelirdi köy evlerinde. Saatlerce dantel işler, iğne oyası yapar, kasnakların üzerinde ilmek ilmek işlerlerdi o bembeyaz ipleri. Aslında ilmek ilmek ördükleri bir iğne oyasından daha çok bir genç kızın geleceği, hayalleri ve umutlarıydı. Gelinden önce o iğne oyaları, danteller, havlu, yaşmak kenarları bir çeyiz sandığının içinde giderdi damat evine. İnsanlar o çeyizleri görmeye gelirlerdi. O çeyizler haysiyet demekti, onur demekti. O çeyizler gurur demekti. Günlerce onlar konuşulurdu köyde. Ya yerden yere vurulurdu ya da göklere çıkarılır, övüldükçe övülürdü. Anam derdi ki, o çeyizlerin üstüne işlenir genç kızların kaderi. Kar taneleri gibi. Her birine dualar okunur bahtı kaderi güzel olsun diye. Bana nasip olmadı bunlar. Benim çeyizlerim o kaza haberiyle beraber yok olup gitti. Aynı onlarla beraber çürüyen kaderim gibi bir toprağın altında çürüyüp gitti. Bir gün amcam geldi yanıma. Dedi ki biri varmış Gedelli'de. Seni onunla evlendireceğim. Bizde dul kadınlar evlenirdi böyle. Ne gelinlik giyer, ne çeyizleri olur, ne de bir gelin arabası. Sessiz bir nikahla giderlerdi. Kimsenin haberi bile olmadan. Ben Mihriban. Bana çeyizimi ilmek ilmek ören anam değil, hayat oldu.
Ailemi aldı benden. Genç kızlığımı aldı. Umutlarımı aldı. Kışın yağan kar benim gelinliğim oldu. Üşümesinler diye örtüldü ailemin mezarının üstüne. Geriye onlardan bir Mihriban kaldı. Deli Rıfat'ın karısı Mihriban. Bir delinin nefesiyle yeniden hayat bulmaya çalışan Mihriban.
Gelin. Kız ne yapıyorsun burada? İyice doz kaldıran olmuşsun.
Ben
Bırak bu işleri. Doğru yemeğe git. Alemin gelini yemeyelerden gelmiyor eve 3 kuruş getirebilmek için. Sen eve giren 3 kuruşa mani oluyorsun. Fitil fitil burnunuzdan getireceğim. Eğer o mayış kadar para kazanmayın, bak nasıl burnunuzdan getiriyorum ha. O elindeki ne kız? Bırak şu pis şeyleri. Yürü git kahvaltıyı hazırla.